Nerede balonlar? Oraya mı koydun? Hadi getir de şişirelim. Sakladın mı oraya? Aa, pembe balon. Getir annem. Nasıl şişireceğiz?
Hı.
Onunla mı şişireceğiz? Evet. Sen şişirebiliyor musun peki?
Hayır.
Şişiremiyor musun? Ben mi şişireyim?
Hı.
Ha? <laughs> Tamam. Hangi renk şişirelim? Hangi renkler var? Yeşil, sarı, pembe. Bunu mu şişirelim? Evet, bu. Hangi renk bu?
Yes.
Pembe. Evet, şimdi bunu şişirelim. Nasıl şişiriyoruz? Bir göster bana. Nasıl ama nasıl? Nasıl? Onunla nasıl şişiyor? Öyle mi yapılıyor? Evet. Balonu nereye takıyoruz? Balonu takalım. Ay takamadım ya. Taktık. Hadi yap bakayım, şişecek mi? Yap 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 yap. Şişiyor Erdem. <laughs> Zorlanıyor musun? Ben tutuyorum balonu. Yap. Hızlı hızlı yap. Olmadı mı? Ben şişireyim, tamam mı? Şişireyim, sonra bağlayalım, oynayalım. Hepsini mi şişirelim, sadece bunu mu?
Hı.
Hepsini mi? <gasps> Burada sarı ve yeşil de şişirelim. Kırmızıyı da şişirmiştik değil mi anneciğim, orada kırmızımızla?
Ha.
<gasps> Aa, çok güzel. Onlar hangi balon? Ne balon onlar? Ha, ne bunlar?
B.
Ne? Kalp. Kalp balon. Gösterir misin bana kalp balonu?
N.
Göster. <gasps> Çok güzel annem. Kalp balon. Kim aldı onları? Sen mi aldın? Baba mı aldı? Evet. Çok güzel. Şimdi bunu da şişirelim. Hepsini şişirelim. Evet, o balonumuz patlamıştı. Sonra baba tekrar aldı değil mi? Babadan istedik. Tekrar bize kalp balonu aldı. Bir sürü kalp balonumuz oldu.
Ba.
Şimdi de bunları şişirelim.
Ba.
Tamam, şişirelim, oynayalım, tamam mı?
Ba.
Evet, onları şişirelim. Pembe balonumuz şişti. Pembe balon şişti anne. Şimdi hangisini şişirelim? Hangi renk? Seç bakayım. Sarı mı? Ver bakayım. Yeşil mi? Şimdi de yeşil balon şişirelim. Annem bu çok büyük oldu. Gördün mü? <gasps> Çok büyük bir balonmuş bu. Yeşil balon çok büyük oldu. O da kırmızı. Aynısıymış değil mi annem? O da çok büyük.
Şimdi sıra sarı balonda. <laughs> Şimdi de bunu şişiriyoruz. Sarı balonumuz da şişti. Erdem al. Başka var mı yoksa orada balon? Var mı balon? Göster bakayım. Yok mu? Hepsini şişirdik galiba. Var mı anneciğim? Yok değil mi?
Baba.
<laughs> Baba tekrar alsın. Hadi bunlarla oyun oynayalım. Hangi renk oynayalım? O ne?
Baba.
Kalp, kalp balon.
Baba, baba.
Baba aldı evet. Bana bir tane kalp balon verir misin? Getir bakalım. Çok güzel. Anneciğim bu çok güzel. Kalp balon. <laughs> Hadi uçuralım mı bunları? En yükseğe kim atacak acaba? En yükseğe kim atacak? Atalım hadi gel. En yükseğe ben atacağım. <gasps> Ben atıyorum Erdem. Sen makinalarınla mı oynuyorsun? Dolaba mı kaldıracaksın? Oraya sakla tamam mı? Oraya koy. Bak onları oraya koy. Balon oynayalım tamam mı? Hadi gel. Evet yerleştir ikisini de. Tamam. Bu basket potonu da koy ama. Olur mu? Basket potonu da koy. Onu da koy anneciğim oraya. Ne olmuş? Kırılmış mı yoksa? Hayır baba yapıştırmıştı onu anneciğim. Hadi onu da koy. Evet. Aşağı koyabilirsin onu da Erdem. Oraya koyabilirsin. Tamam. Şimdi kapağını kapat. Eline dikkat et. Sığmadı mı? Eline dikkat et tamam mı kapatırken? Tamam hadi gel kalp balon oynayalım. Atıyorum. <gasps> Aa, çok güzel. Sen de at. Sen hangi renk oynayacaksın? Sarı balon uçtu. Oh. <gasps> Annem çok zevkli bu oyunu oynamak değil mi? Çok eğlenceli. Ne yapıyorsun? <laughs> Koşma düşeceksin. Eyvah. Eyvah. Bak onlarla nasıl oynanıyor? O balonlarla nasıl oynanıyor? Onların ipleri var değil mi? Böyle pat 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 yapabiliyoruz. Yap bakayım. Bak. Burada ipi var. Bak.
<laughs> Gördün mü? <laughs> Pat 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 pat. <gasps> Ama çok ses çıkarıyor. Böyle sallayalım mı yoksa? Hayır. Pat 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 pat. <laughs> Erdem sen de yap. Sen de yap oğlum. <laughs> Çok eğlenceli Erdem. Hop. Gitti. Kalp balonumuz uçuyor. Ah bana geldi. <laughs> Kalp balon bana geldi. Vurdum. Sen de vur. Ah. <laughs> Düşürme yere. Vur. Aferin, bir daha vur. Ama dikkat et oralara. Gel bu tarafta vur. Düştü. <laughs> Kalp balon. Bay bay yapalım mı? Hadi bay bay de bakayım. Ama bay bay de sonra tekrar oynayacağız biz. Bay bay, görüşürüz.